Tell me if you need a miracle. I've been looking for the spiritual. Found it in your face. Love drunk in this place. Love drunk in this place.
Voyage Hotels.
Topluluk. Eğitim. Türkiye'nin yetiştirdiği en değerli oyuncular. Bahçeşehir Koleji Basketbol Takımı. Eurocup. Hayal değil. Hedef. Bahçeşehir Koleji Eurocup'ta kupaya yürüyor. Sen de bu yolculukta yerini al.
Sevgili doktorlarım, hemşirelerim ve yüzünü hiç görmediğim sevgili büyüklerim. Çok zorluklar çektim
bugüne gelene kadar. Odamı çok özledim, oyuncaklarımı. Biliyor musunuz, bazı arkadaşlarımın doğum günü partilerini kaçırdım. O günlerde hastanedeydim çünkü. Lösemiymiş hastalığımın adı. Hastalığı sizin desteğinizle yendim. Size çok teşekkür etmek istedim. Bir de hala hastanede sizin desteklerinizi bekleyen arkadaşlarımı da unutmazsınız değil mi? Diyecektim.
İmza Sevinç Aksu.
LÖSEV hayat verir.
Her şey çok güzel görünüyor.
Umarım Huhu da beğenir.
Provaya!
Keman çalan bir maymun. Zengin olduk.
Yumi'yi bulamıyoruz.
Akıllı tavşan bilgisayarı bir şey bulmuş.
İnsan izleri.
Yumi'yi bulmalıyım. Yumi!
Akıllı Tavşan Momo Büyük Takip 28 Mart'ta sinemalarda.
Bizlerimiz vardı çocukken. Biz olmayı bizimle öğrendik çocukken. Zamana dair ne varsa güzel şeyler şimdi burada bizim evler.
Bizi biz yapan tüm değerleri bizim evlerde yaşatıyoruz. Şimdi tüm Bizim Evler projelerinde 48 ay vade avantajı sunuyoruz. Bizim Evler.
Ya sabır.
Oğlum şu malları bir satamadım be.
Nereden satacağım baba?
Kendi e-ticaret sitenden. Ben mi anlatayım?
Ben anlatayım. İKAS'la kendi e-ticaret sitenizi ücretsiz açabilirsiniz. Hepsijet işbirliğiyle ürünlerinizi 59 TL'den başlayan fiyatlarla güvenle kargolayabilirsiniz. Üstelik FIBA Banka'dan İKAS'lılara özel %0 faizli 75.000 TL'ye varan ticari kredi imkanı var.
Gülümseyelim.
E-ticaretteki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm İKAS'ta. İKAS, KOBİ'lerin yanında.
3, 2, 1, kayıt.
Ya sen ne anlarsın zaten? Yeter dedim sana!
Kestik arkadaşlar, evet, teşekkürler.
Dizi ve filmlerde gösterilen şiddet, gerçek hayatta şiddeti tetikler. Şiddete seyirci kalma.
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Emin Evim'e geliyor. Emin Evim, ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Yılın en hızlı erken rezervasyonunu nasıl yaptınız?
Çok bir çaba sarf etmedim açıkçası. Ama fırsatını bulmuşken de kaçıramazdım. Üstelik çok da basit. Tık tık.
Sen de gel ETS'ye, erken rezervasyonla erken al, az öde.
Çamaşır işine Vestel işi dokunuş. Çamaşırınızın özelliğini ve kirlilik seviyesini algılayan, uygun program ve deterjan miktarını belirleyen bambaşka bir teknoloji. Vestel akıllı dokunuş teknolojisi. Bambaşka bir teknoloji, bambaşka bir kolaylık.
Genel izleyici.